İyi günler Kayseri Deniz Postası T V izleyicileri. Bugün Birleşik Kafkasya Derneği'nin öğrenci bursları için düzenlemiş olduğu kermesteyiz. Dernek Başkanımız Cemil Görücü'nün yanındayız. Sözü kendisine bırakıyoruz.
Öncelikle Deniz Postası'nın göstermiş olduğu bu ilgiden dolayı teşekkür ederim. Her zaman bizi destekliyorlar, yalnız bırakmıyorlar. Ben Cemil Görücü, Birleşik Kafkasya Dernek Başkanıyım. Her sene rutin olarak düzenlediğimiz bir kermesimiz oluyor. Bu kermesteki en büyük e, katkı hanımlarımızdan oluyor. E, görmüş olduğunuz gibi e, el işi ürünleri ve mutfak ürünlerini e, sergileyecekler ve bunların satışını gerçekleştireceğiz. Genelde kermeslerimizdeki amacımız e, öğrencilerimize burs vermek. Biz her dönem öğrencilerimize burs veriyoruz. E, ben şunu söyleyebilirim, Kayseri'de belki S T K'lar içerisinde öğrencilere en çok burs veren S T K'lardan bir tanesiyiz. Bundan dolayı e, buradan, buranın geliri öğrencilerimize burs olarak dönecek. E, ürün olarak da özellikle Çerkezlerin mutfak kültürünün ürünlerini ve elle ürünlerini, e, dikiş nakış ürünlerini, kıyafetlerle ilgili ürünleri sergileyeceğiz ve bunların satışını gerçekleştireceğiz. Genelde bizim e, halve dediğimiz e, mantı, Çerkez mantısı. Bunun yanında gubate, halvane, velibah, Çerkez peyniri, yani coğrafik işaretli bir ürün ve Kayseri'de de övünebileceğimiz on altıncı coğrafik işaretini aldığımızdan dolayı çok tercih edilen bir ürün. Aynı zamanda kışlık salamura peynirlerimiz var, tatlılarımız var, sarmamız var, içli köftemiz var. Yemek çok.
Hepsi çok güzel. <laughs> Evet.
Evet.
Peki bu yıl kaçıncısı düzenleniyor kermesin?
Bu, bu yıl on ikincisini düzenliyoruz.
Ee, öğrenci bursu dışında gelirin gittiği başka bir yer var mı?
Yani yok, genelde zaten bizim ama kuruluş amacımızın başında öğrenci bursu geliyor. Özellikle eğitime katkı geliyor. Bundan dolayı e, bizim tesislerimiz olan Çerkez Peyniri Tesisi'nin geliri de öğrencilere gidiyor. E, en büyük amaç öğrenci bursu, eğitim.
Bir tane daha. Aşağıdan açılırsa tamam yani. Ondan sonra şöyle alıyoruz. İçine kaynamış patatesi koyuyoruz. Şöyle üçgen şeklinde kapatıyoruz. Ve içinde patates oluyor. Buna biz Çerkesler pürüze diyoruz. Hı hı. Bu da patatesimiz. Bunu da şöyle yapalım.
Bu hale gelmesi Kadın Kolları Başkanımız Hülya Hanım'a, ekibine çok teşekkür ediyoruz. Onların elleriyle.
Kalpaksız olmaz. Tabii. Kalpaksız olmaz tabii. Bir şey yapalım da Zeki Başkanım.
Kalpak şeysi.
Şimdi şey var orada. Bir tane daha verin kaymakam Bey.
Sayın Kaymakam buyurun. Buyurun. Fotoğraf çekecekler herhalde. O yüzden evet, bunlar giymemiz gerekecek. Öyle alalım, doğru mu?
Evet, şu, şu arkada kalsın.
Şöyle mi?
Evet.
Fotoğraf nereden çekiliyor?
Şöyle bu tarafa dönelim.
Oo, işte çok güzel. Yakıştı mı?
Masaya yardım edin ya. Çatal ver de masayı. Serhat Hanım, tatlı gönderin. Hepsinden birer tane. Bir tabak.